Bunlar kıyma makinesi. Tamam hadi. Hepsine hayırlara vesilelere gelir inşallah. Zamana rastlamadınız Allah. Sana şuraya giremezsin. Nasıl biliyor musun?
Ana.
Duvara demir var.
Ben bu işi anlıyorum. Çocukluğumdan beri yapıyorum. Bunu benden daha güzel yapabilecek kimse yoktur. Kurban Bayramı'nda işlerimiz yoğun olur. Biz bu işi anlıyor mu? Kurban Bayramı diye üstten geçmeyiz. Gerektiği gibi yaparız.
1985'ten beri yapıyorum. Bu işin inceliği bıçağın ağzının dönmeden ağzının güzel kesmesinin inceltilmesinden ileri geliyor. Ve bıçakların kullanılacağı çelikler de farklı farklı oluyor. Tabaka çelik var, çubuk çelik var. En iyi çelikten olan bıçak çok daha iyi keser. Onun için insanlarımız da sadece ucuz parayı tercih etmesinler. Yapılan işçiliği görmemezlikten gelmesinler. Kaliteyi alsınlar. Kurban Bayramı'nda kullanılacak bıçakların genelde çubuk çelikten olması lazım. Çubuk çelik sadece yurt dışından ithal geliyor. İstediğiniz şekilde su alıyor. İstediğiniz gibi de kullanabiliyorsunuz.
5 tane bıçak kestim. 7 kişi kurban kesiyor. 20, 14 milyar aldık. Kurban Bayramı yanaştığı için bıçakları getirdim. Böyle biletiyorum. Allah izin verirse kurbanları keseceğiz.